Verdik bordo mavi uğruna. La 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 la. Kötü günde sensin aklımda hep sen. La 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 la. Dereye al dereden taşları, geçtiğimizde kaldım, geçtiğimizden sevdalım. Geldi bahar geldi, açtı yeşil doysun kara, doysun kara. Tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum seni. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm seni.
12-18 Mayıs Hemşireler Haftası, onu arkadaşlarımızla birlikte daha farklı bir hissedilir farkındalıkla birlikte kutlama adına bir organizasyon içerisine girdik. Şimdiden tabii günlerinde kutlamış, haftalarında kutlamış oluyoruz. Bu arada ebeleri de bu programın içerisine dahil ederek 26 ebe ve hemşire arkadaşımızla birlikte bir koro oluşumu yaptık. Bu koroda belli seçilen parçaları aldıkları eğitimler doğrultusunda seslendirmelerini sağlayacağız. Ve yine 13 Mayıs'ta akşam üzeri Ortahisar Belediyesi'nin salonunda tüm hemşirelerimizi mümkün olduğunca toplayarak bu konserin orada sahne almasını sağlayacağız. Hoş seda bir gün oluşturmaya gayret edeceğiz.
Bir bakışta yaktın beni.
Bizim mesleğimizin, bizim sağlık meslek grubunun en önde gelen mesleklerinden biri ebelik ve hemşirelik ve en cefa çeken meslek grubu. Bizlerin gerçekten baş tacı olan arkadaşlarımız. Cefalarının karşılığında onlarda ufak bir tebessüm oluşturabilirsek ne mutlu bize. Gönüllülük ilkesiyle hareket edildi. Arkadaşlarımızdan gönüllü olanların içerisinden belli bir kota dolduktan sonra talepleri durdurmuş oldu arkadaşlar. Ve o 26 kişilik ekibimizle birlikte eğitim faaliyetleri devam ediyor. Müzik eğitimleri ve inşallah 13 Mayıs'ta da güzel bir koro oluşumuyla sahne alacaklar.
Vera deresi, oy gele vera deresi, iki dağın arası, oy iki dağın arası.
Klip çalışması da bizim daha önce doktor arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir seslendirme vardı. Hem sazlı hem sözlü şeklinde. Ona benzer bir çalışmayı bu sefer ebe ve hemşire arkadaşlarımızla birlikte yapacağız. Ve yine Trabzon'umuzu ve sağlık camiamızı inşallah öne çıkarmış olacağız.
Peki son olarak eklemek istediğiniz var mı?
Özellikle Şifalı Nağmeler grubumuzla birlikte inşallah güzel günler, güzel anlar yaşayacağız.
Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.
25 yıllık meslek hayatımda birçok yerde çalıştım. Birçok müdürlüklerde, birçok illerde amirlerimizle görev yapma şansı elde ettim. Ama Trabzon'da, memleketimde böyle bir oluşumun içinde olmak beni ayrıca mutlu etti. Hemşireler Haftası dolayısıyla sanırım Türkiye'de ilk defa böyle bir güzellik yapılıyor bizlere, biz hemşirelere. Biliyorsunuz bir Covid dönemi atlattık. Çok zorlandık. Gerçekten ülke olarak çok büyük sınavdan geçtik. Ama inanın şu an şu arkadaşlarımla beraberki mutluluğumuzu size kelimelerle ifade edemem. Bunun için öncelikle Sayın Sağlık Müdürümüz başta olmak üzere bu konuyla çok çok ilgilenen Sağlık Müdürümüz Hakan Usta, peşi sıra Erdem Şen, kendisi de bu konuyla ilgilenen müdür yardımcılarımızdan biridir. Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
İki dağın arası, oy iki dağın arası, yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin, birçoğumun yarası.
Okulumuzun içinde bir haftadır aşağı yukarı stüdyomuz var yukarıda. Stüdyomuzda bir video kaydı alınıyor, ses kaydı ve video kaydı alınıyor. Ayrıyetten burada bir ufak bir koro etkinliği yaparak hemşirelerimizle beraber koro etkinliği yaparak bir haftadır burada hemşirelerimizle beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gayet de memnunuz kendilerinden. O şeyler çıkacağına da yürekten katılıyoruz, yani inanıyoruz.
Sevduğun böyle ağlar, sevduğun böyle ağlar.
Tabii müzik aslında bir doğuştan gelen bir yetenektir ama gördüğüm üzere Hünerleri, yani o sağlıkta gösterdikleri hünerler müzikte de gayet geçerli ve gayet güzel gidiyorlar yani. Hani biz beklediğimizden daha güzel, daha iyi gidiyor yani.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevduğun böyle ağlar.
Haftada 2-3 gün çalışma yapıyoruz arkadaşlarla. Sadece ben değil ama işte dediğim gibi yukarıda stüdyo kayıtları da devam ettiği için arkadaşlar hem o yukarı çıkıyorlar, aşağı iniyorlar, benden beraber çalışma yapıyorlar. Böyle yoğun bir şekilde bir hafta 10 gündür her gün çalışıyoruz kendileriyle.